Korku iklimi, suskun toplum istiyorsunuz. Sussun toplum istiyorsunuz. Susturmak istiyorsunuz. Özgürlükler bir yana, demokrasi bir yana, tek ses çıksın diyorsunuz. Tek ses çıktı. Tek ses çıktı. Tek karar veren olsun diyorsunuz. İşte depremde gördük tek karar veren. Üç şey yapılacaktı. Seferberlik emri. Asker girecekti. İş makineleri el konulacaktı. Ne oldu? 3 gün asker girmedi. 3 gün yoktu. Adıyaman'da üçüncü gün akşama gelen asker benim yanımda hüngür hüngür ağladı. Malatya 2. Ordu. Saat 4.30'da bekliyordu. Girmedi. İslahiye'deki komando alayı girmedi. Yani bu yönetim sistemiyle siz ekonomiyi bu hale getirdiniz, hukuku bu hale getirdiniz, eğitimi bu hale getirdiniz, afetle mücadeleyi de bu hale getirdiniz. Ya arkadaşlar, millet bağırıyor, adalet çığlıkları atıyor. Türkiye'de değişim şart. Türkiye'de demokrasi, insan hakları ve özgürlüklerin kullanıldığı hukuk devleti şart. Siz yargıda güveni bir kenara itmişsiniz. Hukukta güveni bir kenara itmişsiniz. Demokrasiyi bir kenara itmişsiniz. Biz çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz. Bakın. Ortak politikalar mutabakat metniyle çözeceğiz. Bakın, açık ve net söylüyorum. Önümüzdeki dönemde biz geliyoruz. Yanlış yapan, suç işleyen, anayasaya aykırı davrananlar bu işin hesabını verecek.